Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bu video serimizde arkadaşlar Milli Eğitim'in örnek sorularda ısrarla üzerinde durduğu soru tarzlarını incelemeye devam ediyoruz. Sınava kadar arkadaşlar her konuyla ilgili Milli Eğitim'in ısrarla üzerinde durduğu soruları, konuları, konu, soru tarzlarını incelemeye devam edeceğiz. Şimdi en çok zorlandığınız konulardan EKOK konularıyla, EKOK sorularıyla başladık arkadaşlar. Serimizin devamında bütün konulardan e, bu şekilde videolar hazırlayacağız. Bu şekilde nokta atışı soru tarzlarını yakalamaya çalışacağız. Şimdi e, bu soru tarzlarında arkadaşlar başlama zamanları farklı. E, EKOK sorularında ne yapmamız gerekiyor? Şimdi e, EKOK'u hesaplayıp buluyoruz. Fakat bunların başlama saati, başlama zamanı farklı olduğu için EKOK'u nerede uygulayacağımızı e, şaşırıyoruz genelde. Şimdi arkadaşlar bu soruda, e, bu soru Milli Eğitim'in örnek sorularından birisi bu arada. Bu soruda arkadaşlar Ankara'dan bir otobüs firmasının İstanbul ve İzmir'e gidecek olan otobüsleriyle ilgili bir bilgiler verilmiş. Ankara'dan İstanbul'a gidecek otobüs saat altıda hareket ediyor ilk defa ve o saatten sonra İstanbul'a giden otobüs her doksan dakikada bir İstanbul'a, her yüz yirmi dakikada bir İzmir'e gidecek diyor. İzmir'e gidecek otobüsler ise saat yedide harekete başlıyor ve yüz yirmi dakikada bir başka bir otobüs sefere çıkıyor yine. Buna göre bu otobüs firmasının bir gün içinde kaç defa İstanbul'a ve İzmir'e gidecek otobüsleri aynı anda hareket eder diyor. Şimdi başlama zamanları farklı olduğu için şimdi biz normalde doksan dakikayla e, arkadaşlar yüz yirmi dakikanın ortak katını buluruz. Bunlar kolay, bakın bunları bulmak kolay. Biz ne yapıyorduk? E, bu iki sayının en küçük ortak katını bulurken büyük olan sayının katlarını yazıyorduk arkadaşlar. yüz yirmi, iki yüz kırk, üç yüz altmış, e, dört yüz seksen gibi bu şekilde devam eden bir e, katlarını yazıyorduk. Bu sayılardan ilk defa doksanın katı diğer sayının küçük olan sayının katına hangi sayıda ulaşıyoruz? üç yüz altmışta ulaşıyoruz. O zaman bu iki sayının doksanla yüz yirminin ekoku kaçtır? üç yüz altmış dakikadır arkadaşlar. üç yüz altmış dakika demek, bunu altmışa bölerseniz eşittir altı saattir. Yani bu iki otobüs firması iki otobüs hattında altı saatte bir beraber otobüsler hareket edecek. Peki bu otobüslerin başlama saatleri farklıysa ne yapacağız arkadaşlar? Başlama saati farklıysa buradaki doksanı ve yüz yirmiyi biz e, ilk ortak hareket edecekleri saate varana kadar, ulaşana kadar adım adım uygulayacağız ve ilk saati arkadaşlar adım adım ilerleterek bulacağız. Yani İstanbul'a gidecek olan firmanın ilk otobüsü bakın altıda hareket etti. Şimdi doksan dakikada bir İstanbul'a sefer düzenleniyorsa ikinci otobüs yedi otuzda hareket eder. Bir sonraki otobüs dokuzda hareket eder. Bakın doksan dakikayı hep ekliyorum. doksan dakika demek sonuçta bir buçuk dakika demek. bir buçuk saat demek arkadaşlar. bir buçuk saati ben altıya ekledim. yedi buçuk, yedi buçuğa ekledim. Saat dokuz. dokuza ekledim on buçuk. Bakın bu şekilde on buçuk. Bu şekilde arkadaşlar devam eden bir e, sefer saatlerini buldum. E, İzmir'e gidecek otobüs hattında ise ilk otobüs yedide hareket ediyordu. yediden yüz yirmi dakikada bir İzmir'e sefer düzenleniyor. Yani iki saatte bir, iki saatte bir sefer düzenleniyor. yediye iki saat eklersek dokuz oldu bakın. Bakın ortak bir saat yakaladık mı? Evet yakaladık. Bundan sonrasını bulmamıza çok gerek yok aslında. Şimdi ilk defa beraber e, hareket edecekleri saati bulduktan sonra arkadaşlar ne, ne devreye girecek? EKOK devreye girecek. Ondan sonra ilk hareketten sonra arkadaşlar bu birinci kez beraber hareket ettikleri saattir. dokuza ben altı saat eklersem, çünkü EKOK altı idi. altı saatte bir beraber hareket edeceklerdi. dokuza altı saat eklersem on beş sıfır sıfırda ikinci kez e, beraber hareket edecekler. on beşe altı saat eklersek arkadaşlar e, yirmi bir, yirmi bir oluyor değil mi? yirmi bir sıfır sıfırda üçüncü kez beraber hareket edecekler. yirmi bire arkadaşlar altı saat eklersek bakın otobüslerin son sefer saatlerini e, aşacağımız için artık yirmi bire altı saat ekleyemiyoruz. üç seferde toplamda üç sefer arkadaşlar bu otobüs firmaları beraber hareket ediyor. Yani bir, bir gün içinde kaç defa e, aynı anda hareket eder? Evet, üç defa arkadaşlar hareket ediyor. Bu tip soruların arkadaşlar çözüm yöntemi bu şekilde. Yani başlangıç zamanları farklıysa, başlangıç adımları farklıysa ne yapıyoruz? İlk eşit olan, ilk eşit oldukları saati, aynı anda hareket edecekleri saati adım adım ilerleterek buluyoruz. Adım adım ilerleterek ilk saati bulduktan sonra arkadaşlar EKOK kadar gidip ikinciyi işaretliyoruz. EKOK kadar gidip üçüncüyü işaretliyoruz. Bu şekilde çözümümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Diğer soru da buna benzer yine. Ahmet yüz otuz iki, yüz otuz ikiden başlayıp on ikişer, Ayşe yüz elliden başlayıp on beşer şekilde altı yüze kadar ritmik şekilde saymaya başlıyor. Kaç tane sayıyı hem Ahmet hem de Ayşe söylemiş olur? Şimdi Ahmet arkadaşlar on ikişer on ikişer sayıyor. Ayşe on beşer on beşer sayıyor. Normalde bu ikisi arkadaşlar on iki ile on beşin ekoku. on iki on beş ekoku kaçtır arkadaşlar on iki ile on beşin ekoku? Biz ne yapıyorduk? Büyük olan sayının katlarını yazıyorduk. on beş, otuz, kırk beş, altmış diye. Bu sayılardan küçük olan yetmiş beş. Böyle devam eden katlara baktığınız zaman küçük olan sayının katını görüyor musunuz? Evet, altmış. Bunların ekoku altmış oluyordu. Arkadaşlar EKOK biraz sonra devreye girecek. Yani biz e, şimdi Ahmet ve Ayşe, Ahmet yüz otuz ikiden başlıyorsa saymaya, Ayşe yüz elliden başlıyorsa tamam, bu çocuklar altmış sayıda bir aynı sayıyı söyleyecektir. Peki ilk hangi sayıyı söyleyecek ortak olarak? Bunu da arkadaşlar adım adım devam ettirerek bulacaktık. Bakın Ayşe, e, Ahmet on ikişer on ikişer sayarken yüz otuz ikiden başlayacaksa ikinci söylediği sayı yüz otuz ikiye on iki eklersek yüz kırk dört olacak. Bir sonraki söyleyeceği sayı yüz elli altı olacak. Bir sonraki söyleyeceği sayı bir sonraki söyleyeceği sayı kaç olacak arkadaşlar? Ee, yüz altmış sekiz olacak. yüz altmış sekiz. Bir sonraki söyleyeceği sayı yüz seksen olacak. Bir sonra yüz doksan iki olacak. Bu şekilde devam eder, edip e, gidecek arkadaşlar. Ayşe ise yüz elliden itibaren bir sonra yüz altmış beş diyecek. yüz altmış beş şurada, şu aralıkta. yüz altmış beşe den sonra on beşer, on beşer sayarken yüz seksen diyecek arkadaşlar. Bakın ilk ikisinin de söylediği sayıyı bulduk. Bu birinci sayımız yüz seksen sayısı. Birinci sayımız arkadaşlar. Ortak söyleyecekleri. yüz seksenden sonra arkadaşlar bunların ekokları kaçtı? altmıştı. Yani altmış sayıda bir aynı sayıyı söyleyeceklerine göre altmış eklersem iki yüz kırk sayısı ikinci kez beraber söyledikleri sayıdır. iki yüz kırka altmış eklersem üç yüz sayısı üçüncü kez beraber söyledikleri sayı. üç yüze altmış eklersem üç yüz altmış. üç yüz altmışa altmış eklersem dört yüz yirmi. dört yüz yirmiye altmış eklersem dört yüz seksen. Sonra beş yüz kırk. Sonra da arkadaşlar altı yüz sayısı beraber söyledikleri sayılar olacak. altı yüze kadar zaten sayacaklarmış. Kaç tane sayıyı hem Ahmet hem Ayşe söylemiş oluyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sayıyı arkadaşlar beraber söylemiş oluyorlar. Bu tip, bu tip soruların arkadaşlar çözüm yöntemi neymiş? Çözüm yöntemimiz bu şekilde. Yani ekoku buluyoruz. Fakat ilk e, hareket ettikleri, yani beraber söyledikleri sayıları da adım adım birkaç böyle adım yazdığınız zaman zaten ortaya çıkacaktır. Bu tip soruların çözümü arkadaşlar bu şekilde yapılacak. Bu tip sorular e, L G S'de ben bu tip bir soru bekliyorum açıkçası. E, serimizin arkadaşlar devamı yine gelecek. Abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza ta- tavsiye edin ki arkadaşlarınız da arkadaşlar bu bilgilerden yararlansın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.